Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte domino daire domino yapacağız. Ve geçelim. Evet arkadaşlar, yuvarlak daire dominosunu yapmaya başladık. Ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Tabii yıkılmazsa. Yani yapacağımı düşünüyorum. Şöyle koyacağım. Mavi koyayım. Beyaz alayım. Şöyle. Arkadaşlar olacak mı yorumlara yazmayı unutmayın. Olacak mı olmayacak mı yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle diziyoruz. İnşallah yıkılmaz. Şöyle. Şunu da koyduk. Şunu koyduk. Hop. Arkadaşlar bence şu anda çok güzel gidiyor. Allah'ım inşallah yıkılmaz ya. Şunu da koydum. Şöyle. Şöyle. Şöylemesine döneceğim arkadaşlar. Çok like gelirse bu videonun üçüncüsünü de yapacağız. Bu ikincisi olacak. İnşallah düşmez ya. Çok korkuyorum. Şöyle koydum. Şöyle geçeyim. Şöyle. Şöyle. Biraz yuvarlak şöyle yapalım. Şuradan dönsün. Hop. Arkadaşlar lütfen beğenin ve abone olun. Şöyle dönmem lazım şimdi. Şöyle yapacağım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle diyeceğim. Bitince çok güzel olacak. Umarım siz de beğenirsiniz. Hop şöyle dizelim. Ben de iyi dizerim yani. Şöyle alalım şunları. Ve şöyle geçelim. Şöyle. Şöyle geçelim.
Şöyle dizmeye başlayacağım. Şöyle koyalım. İnşallah yıkılmaz ya. Gidiyordu. Hop. Hop. Şöyle dizdik. Şöyle koyduk. Arkadaşlar bunların hepsini böyle dizeceğiz. Tabii elimizden geldiği kadar. Allah gidiyordu az kalsın. Sonlarda da şöyle bir şey yapacağım.
Kapı mı çaldı?
Ben de
Evet.
Ben de bunların hepsini dizmeye çalışacağım. Sonra da şöyle bir şeyler yapacağım. İnşallah yıkılmaz. Şimdi oraya geçtiği için şöyle geçmemiz lazım. Şu dizeceğim. Şöyle. Ay çok güzel oluyor. Hop. Tamam. Az kaldı arkadaşlar, dominomuz bitiyor. Şunları da alacağım. İçeriye de şunları dizerim artık. Ya da biraz daha şöyle alayım. Tamam, şunları dizerim. Ana. Oo, az kalsın gidiyordu. Buraya mı kaçırdım? Yok. Şöyle koyacağım. Şöyle. Şöyle. Böyle. Arkadaşlar lütfen beğenin ve like atın ve abone olun. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Şimdi de içeriye geçiyorum. Şöyle. Şuraya koydum. Şöyle koydum. Oy gidiyordu. Arkadaşlar yıkıyorum. İnşallah yıkılır. 1, 2, 3. Tüh. Şurada olmadı. Dur. Oradan da gitmedi. Çok güzel oldu. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.